Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün harika bir poğaça tarifiyle geldim. Şöyle hem görünüşüyle hem de lezzetiyle inanılmaz güzel fiyonk poğaça yapıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım tarifimiz. Karıştırma kabımın içerisine 2 çay bardağı kadar ılık su, 2 çay bardağı kadar da ılık süt alıyorum. Yarım su bardağı kadar da sıvı yağımı ilave ettim. 2 yemek kaşığı kadar yoğurt ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı kadar toz şekerimi ilave ettim. Şöyle hemen kabaca karıştırıp 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Tüm sıvı malzemelerimi karıştırdıktan sonra şöyle mayamı da yarım paket kadar yaş mayamı ilave ettim. İsterseniz bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. Benim elimde bu vardı. Şöyle hemen kabaca karıştırdıktan sonra unumu artık yavaş yavaş veriyorum. Bu arada ben 7-8 bardak kadar un kullandım. Sizler de kontrollü bir şekilde kullanırsanız çok iyi olacaktır. Çünkü un kalitesine göre değişeceği için her zaman belirtiyorum. 4-5 bardaktan sonra kontrollü bir şekilde. Bu arada ben yumurtanın beyazını unuttum. Sonradan hemen çok ilerlemeden içine ilave ettim. 2 adet de yumurtanın akı sarısını üzeri için kullanıyoruz. Tamamen her şeyimizi koyduktan sonra artık azar azar unumuzu ilave edip karıştırmaya başlıyorum. Kıvamlı yumuşak böyle bir poğaça hamuru elde ettiğine kadar bir güzel yoğuruyorum arkadaşlar.
Tezgahımın üzerinde 7-8 dakika kadar hemen hemen yoğurdum arkadaşlar. Şöyle kıvamlı, yumuşak, güzel bir hamur elde edene kadar, pürüzsüz bir hamur olana kadar. İlk karıştırdığımız kabımızın içerisine koyup üzerine streçliyorum. Ve üzerine temiz bir bez örttükten sonra 30-40 dakika kadar oda sıcaklığında bekletiyorum. Şöyle 2-3 misline çıktı, hatta taştı diyebilirim. Tezgahımın üzerine unladıktan sonra bezeler haline getiriyorum. Sizlere son bezemin büyüklüğünü de göstermek istiyorum. Şöyle bir mandalina büyüklüğünde, hatta daha küçük de yapabilirsiniz, daha iyi olur. Ama böyle boyutu sizinki gibi diyorsanız eğer iyiyse benimki gibi böyle bir mandalina büyüklüğünde yapabilirsiniz. Tüm hamurumu beze haline getiriyorum arkadaşlar. Sonradan hiç beklemeden hemen şeklimizi vermeye geçiyoruz. Çünkü tepsi mayası bir miktar olması gerekiyor. Şöyle tüm bezelerimi yaptım. Sizlere bezemin büyüklüğünü de daha yakından göstermek istiyorum. Bir mandalina büyüklüğünde şöyle avucumun içinde sizlere göstermek istiyorum. Bezelerimiz bitti arkadaşlar. Şöyle boyutunu sizlere göstermek istiyorum. Bir mandalina büyüklüğünde. Dediğim gibi sizler daha büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz ama bu ideal bir boyut olduğu için yeterli olacaktır. Şöyle ilk yaptığım bezeyi alıp açtım. Bir çay tabağı kadar boyutunda açtıktan sonra üzerine açtığımız yere tereyağı sürüyoruz. Sizler dilerseniz tabii ki de margarin de sürebilirsiniz. Tereyağı hangisi varsa hiç fark etmiyor. Her tarafına gelecek şekilde sürdükten sonra şöyle yarım ay şeklinde hemen kapatıyorum. Bu arada bıçağımı getiriyorum. Bıçakla şekil vereceğimiz için kesip yarım ay şeklinde kapatıyoruz. Tam ortadan değil de ortanın bir tık ilerisinde bir çizik atıyoruz. Yani kesiyoruz, ayırıyoruz ama tamamen dibine yetişmiyor. Şöyle videoda gördüğünüz gibi. Yani ortadaki kestiğimiz tam ortasında duracak şekilde her iki ucu alıp ortada kestiğimiz noktada birleştiriyoruz ve ortayı da geriye doğru aldıktan sonra fiyongumuz hazır arkadaşlar. Şöyle görseli de gerçekten çok güzel. Okula giden çocuklarınız varsa şöyle yapıp beslenmesine ya da böyle günleriniz varsa yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel gösterişi ve lezzeti çok güzel, yumuşacık, günlerce bayatlamayan bir poğaça diyebilirim. Şöyle sizlere yakından tekrardan yaparken göstermek istiyorum. Bir çay tabağı kadar büyüttükten sonra tereyağımızı her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz.
Ve sonradan yarım ay şeklinde kapatıyoruz hamurumuzu. Çok fazla bastırmamıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle sağdan sola bir çizik atıyoruz. Kesiyoruz. Orta kısımda olacak şekilde fiyongumuzun ortası tam ortaya gelecek şekilde. Orayı da geriye doğru çektiğimizde şöyle fiyongumuz oluyor. Tekrardan size yakın bir planda göstermek istiyorum. Bir miktar açtıktan sonra bir çimdik tereyağımızı her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Çok fazla sürmenize gerek yok. Şöyle hemen parmağınızın ucuyla margarin veya tereyağı sürmeniz yeterli olacaktır. Ve sonradan yarım ay şeklinde kapatıyoruz. Şöyle sağlı sollu hafif bir kestikten sonra tamamen dibine kadar geçmiyoruz kesiği. Ve her iki ucu ortada birleştiriyoruz. Ortadaki kısmı da geriye doğru çektiğimizde fiyongumuzun şekli olmuş oluyor. Tüm hamurlarımızı, bezelerimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tepsiye koyuyoruz. Bu arada beni buraya kadar eğer izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Beğeni yapmayı ve küçük de olsa bir yorum yapmadan geçmeyin arkadaşlar. Kanalımın daha çok insanlara ulaşması için bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Eksik olmayın arkadaşlar.
Tüm poğaçalarımızı bitirdik. Şöyle 2 tepsi kadar çıktı arkadaşlar. Ben şöyle hemen 10 dakika kadar, 15 dakika kadar tepsi mayası için üzerini örttüm. Tepsi mayası geldikten sonra fırınımı 180 dereceye aldım ve üzerine ayırdığımız yumurta sarılarını her tarafına sürüyorum. Bu arada videomun açıklama bölümünde kullandığım tüm malzemelerin miktarları yazılmış olacak. Oradan da bakarak yapabilirsiniz. Şöyle ortasına da bir miktar isterseniz çörek otu, isterseniz haşhaş, isterseniz susam da koyabilirsiniz. Ben mor haşhaştan koymak istedim. Daha da görseli güzel olsun diye. Şöyle fiyonklu poğaçalarımız hazır. Fırına gitmeye.
Poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Şöyle tamamen her tarafı kızardıktan sonra tepsimizi fırından alıyoruz. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle görseli de, tadı da, lezzeti de, yumuşaklığı haftalarca bayatlamayan, dediğim gibi bir poğaça tarifi diyebilirim. Ve mutlaka yapın. Gerçekten çok güzel, çok farklı da duruyor görünüş olarak da. Bu şekildeydi. Şöyle sizlere birazdan içinin dokusunu da göstermek istiyorum. Kesinlikle dediğim gibi bayatlamıyor ve artı çok yumuşak, çok güzel, çok lezzetli bir poğaça. Şöyle davetlerde, doğum günlerinde ya da çocuğunuzun beslenmesine yapıp koyabilirsiniz. Yumuşaklığını fark edebiliyorsunuzdur. İnanılmaz lezzetli. Şöyle sizlere bir tanesini de bölerek göstermek istiyorum. Poğaçamızın içini de şöyle sizlere bölerek göstermek istiyorum. Gerçekten çok yumuşak, çok lezzetli bir poğaça. Şöyle içerisi kesinlikle zaten hamur kalmıyor arkadaşlar. Çok güzel poğaçalar oldu. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.